Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kerem Komiser. Burada gördüğünüz gibi Minecraft parodilerinin gerçek hayattaki karakterlerini göstereceğim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu videoları çok seviyorsunuz. O yüzden bu videolardan çekiyorum. Burada gördüğünüz gibi yeni karakterlerden var. Fakirin yeni çocuğu var. Bu kaslı dövüşçü çocuğu var mesela burada. Ondan sonra arkadaşlar Kerem Komiser'in yeni kızı var. Mesela böyle karakterleri ben hep sizin için getiriyorum ve siz bakın ve eğlenin diye gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Burada Arda var arkadaşlar. Örümcek Arda kızmış birazcık maalesef bize. Burada Miray'ın örümcek güçleri olduğu zamanki halinin kostümü var arkadaşlar. Ondan sonra burada Vampir Hanzo var. Hanzo'yu özleyenler böyle burada görebilecek. Şimdi arkadaşlar burada Freddy var. Ondan sonra Iron Man var arkadaşlar. Iron Man. Ondan sonra burada Squid Game var. Bunları falan özlemişsinizdir. Bunlar hep eski karakterlerdi. Burada Hades var. Burada Granny var. Burada da Huggy Wuggy var arkadaşlar. Siz de hangi karakterlerin gerçek yüzünü görmek istiyorsanız yorumlarda yazın. Onları da bir sonraki videoda gösterelim size, tamam mı arkadaşlar? Bakın ondan önce burada abone olup like atanların yorumlarını tabloya çıkarttım. Eğer sizin de yorumunuz bu şekilde tabloya çıksın istiyorsanız siz de abone olun ve like atın, tamam mı? Bunları yaparsanız tabloya çıkarsınız. İşte burada benim canım oğlum gözlerini falan kırpıyor. Ne yapıyorsun lan manyak? Oğlum dur lan, çık şuradan, Allah Allah. Ben burada video çekeceğim, bana orada bağırıyor ya manyak. Neyse. Lan sen ne yapıyorsun burada? Sen de git şöyle, tamamdır. Arkadaşlar bakın, öncelikle fakirin yeni kaslı dövüşçü bebeğinin gerçek yüzünü size göstermek istiyorum. Bu karakter çok benziyor. Saçları, kaşları, gözleri, her şeyi çok benziyor. Hemen açalım şöyle rengarenk blokları kırarak. Hop, işte burada arkadaşlar, şuna bakın. Fakirin yeni oğlunun gerçek hayattaki hali, kaslarına bakın ya, daha çocuk ama bir sürü ağırlık kaldırmaktan hayvan gibi kasları olmuş yani. Saçları aynı bunun gibi uzun, görüyorsunuz ki. Gözlerinin rengi de aynı, mavi mavi. Bakın burada da mavi mavi. İşte böyle, bence çok benziyor. En çok bunu beğendim diyebilirim. Siz de en çok beğendiğinizi yorumlarda yazmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Sırada Kerem Komiser'in yeni kızı var arkadaşlar. Şunun tatlılığına bakın, pijamasına falan bakın şunun ya. Gözleri falan da çok tatlı, böyle kırpıyor gibi olmuş. İki yandan da saçını ayırmışlar. Böyle doğmuş yani, annesinin karnından bu şekilde çıkmış. Hemen şöyle bakalım. Açalım şöyle. Aa arkadaşlar baksanıza. Gerçek hayatta da tam bir cadaloz yani. Şuna bakın, böyle dişlek dişleri falan şey yeni yeni çıkmaya başlamış. Saçları aynı renkte, görüyor musunuz? Burada da böyle turuncumsu, burada da turuncumsu. Gözleri burada mavi, burada da gözleri açık mavi, böyle deniz mavisi arkadaşlar. Bu karakterin de gerçek yüzünü çok sevdim ben açıkçası.
Vallahi böyle güzel yeni karakterler gelsin de daha fazlasını göstereyim size istiyorum. Sırada Arda var arkadaşlar. Arda'yı zaten herkes biliyordur. Örümcek adam kıyafeti falan var. Ama Arda'nın büyük hali var. Baksanıza, bu gerçek örümcek adam. Arda büyüyünce buna dönüşecek herhalde. Vallahi fakirlikten örümcek adamlığa doğru Arda'nın hayatı diyebiliriz bence bunu arkadaşlar. Sırada ne var? Sırada da Örümcek Miray var. Örümcek Miray ne ara örümcek güçleri elde etti? Vallahi ben de bilmiyorum. Aslında Arda'yı çünkü örümcek ısırmıştı, öyle elde etmişti. Şimdi bakalım. Şöyle. Aa, bakın arkadaşlar, resmen aynısı olmuş ya. Saç rengi, göz rengi hepsi aynısı yani. Çok benziyorlar gerçek hayatta da karaktere, birbirine çok benziyorlar arkadaşlar. Bu da bayağı güzelmiş yani. Sırada Hanzo var arkadaşlar. Vampir Hanzo. Şunun gözlerine falan bakar mısınız ya? Kan kırmızısı gözleri var. Manyak gibi kıllı vücudu var. Vallahi ben bu karakteri açıkçası çok sevmiyorum ama size de yine de göstereceğim. Lan sadece suratı var, kafası var bunun, ne böyle ya bu? Saçını arkadan bağlamış, toplamış, Neandertal insanı gibi. Vallahi Hanzo'nun kaşları da birazcık benzemiyor değil sanki. Neyse geçelim bunu da. Sırada arkadaşlar Freddy var. Bu korkunç Freddy bir ara başkan olmaya çalışmıştı şehirde ama olamamıştı. Tekrar fakiri başkan seçmiştik. Hemen şöyle bakalım. Freddy, başkan Freddy. Ulan burada şaşkın şaşkın bakıyor tabi. Hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi ama insanlara kötülük yaparken gülüyordu. Baksanıza burada da gülüyor ama elinde mikrofon yok burada arkadaşlar. Normalde mikrofonla şarkı markı söylüyordu bunlar ama mikrofonu bu sefer yokmuş bunun. Neyse sıradaki karakterimize geçelim. Burada da arkadaşlar örümcek adamın kankası var ya. Burada Iron Man var, Demir Adam var ya. Bu normalde Rüzgar'ın kıyafetiydi ama Demir Adam da gayet güzel bir karakter. O yüzden şöyle göstereyim. Aa, burada kasksız hali var, baksanıza. Kaskını takmamış burada Demir Adam. Böyle e, savaşmaktan kan ter içinde kalmış. Bu da böyle güzel bir karakterimiz yani. Ben çok sevdim Demir Adam'ı. Şu kalbindeki zaten burası çok güçlü olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Onun kalbi böyle bir şeyle takılı zaten. Sırada arkadaşlar burada gördüğünüz gibi manyak mı manyak Squid Game karakteri var. Ama burada hem şişman hem koca kafalı. Vallahi bunun kafasına bir gün vura vura tekmeleyip düşüreceğim yani. O olacak en sonunda. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Şöyle kıralım buradaki bloklarımızı. Oh, işte arkadaşlar şuna baksanıza, Squid Game'e bakın. Buradaki karakterde yüzündeki şey üçgen ama burada daire. Ben bunu sevmedim arkadaşlar. Vallahi bunu bir daha çıkartmayacağım ya. Benzemiyor bence. Dombili falan ama o buradaki oradakine benzemiyor yani. Ben size söyleyeyim açık açık. Neredeyse arkadaşlar burada sırada bu karakterimiz var. Bu Hades arkadaşlar. Kötülüklerin kralı yani. Selena'nın düşmanı Hades. Vallahi şimdi bir tane çakacağım, kötülük mötülük hiçbir şey dinlemeden anlayacak yani, gününü görecek.
Bunun da tipi çok meymenetsiz, çok tipsiz bir şey arkadaşlar. Şöyle göstereyim de size. Aha işte böyle bir şey ya. Şunun iğrençliğine bakar mısınız? Manyak gibi alnına bir şeyler falan çizmiş. Salak kendini büyücü falan sanıyor. Neyse. Sırada arkadaşlar Granny'miz var. Görüyorsunuz ki elinde kocaman bir sopası var. Valla benim en sevmediğim karakterlerden birisi. Çünkü böyle çok korkunç ve insanları korkutuyor ya. Recep İvedik'le evlendiler ama hala milleti rahatsız ediyorlar. Ben anlamadım bu işi. Hemen şöyle açalım. Buradaki rengarenk blokları şöyle kıralım. İşte baksanıza Granny manyak gibi bakıyor bizim suratımıza. Vallahi bir tane tokadı yapıştırdığımla oturtacağım bunu yere ya. <laughs> Allah Allah. Sırada ne var arkadaşlar? Burada sırada Huggy Wuggy var. Hemen Huggy Wuggy'nin nasıl bir karakter olduğuna bakalım. Şöyle açıyorum. İşte lan bu Huggy Wuggy değil, bu kaslı Huggy Wuggy. Huggy Wuggy bu kadar kaslı değil normalde. Yalancılar, baksanıza göbeği falan çıkmış burada. Öyle kollarında kas falan yok. Ama burada var. Şuna baksanıza arkadaşlar, manyak kasları var hem de ya. Geç bunu, geç geç. Allah Allah. Neyse, başka karakterimiz kalmamış zaten. Gördüğünüz bütün karakterler bunlar. En sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi de sakın unutmayın. Hepsi mükemmel videolar. O zaman hoşça kalın ve de bay bay.